Yayını kapattın mı?
Yayın açık. <laughs> Yayın açık aslında, önemli değil.
Abi sarma olur mu?
Tamam. Yok tamam olur. Hangi harita olsun?
Fark etmez abi.
Fark etmez. Sen bir tanesini söyle işte.
Ascent olur abi.
Tamam, hangisini seviyorsan.
Sadece mid olsun. Bir de hileleri açar mısın? Sadece mid ve hileler.
Hileleri hangisini açacağız?
Abi sen bana devret, ben ayarlarım.
Dur bir dakika.
Devredemiyorsan seçeneklere gel abi. He tamamdır. Başlatıyorum abi.
Başlat abi.
Abi yaş kaç?
87 doğumluyum.
87. Güzel abi.
1987. Çok istedin. Niye ısrar ettin?
Yayında kaç kişi var?
İzleyen mi?
Abi ne?
Diye söylüyorum.
Yok abi ben utanırım ya. Hileleri açıyorum abi.
Hileleri açacağım da şimdi biz
Evet.
birbirimizi nasıl bulacağız?
Abi sadece midde geleceğim.
Tamam.
Sadece mid. Mid'in ne olduğunu biliyor musun?
Biliyorum biliyorum, onu öğrendim evet.
<laughs> Tamamdır, başladım abi.
Benim zaten oyuna yeni başladığımı biliyorsundur sen. Hadi bakalım.
Yok, seni hiç duymadım abi.
Ha gördüm. Çok hızlısın ya.
Ama olmuyor böyle.
Allah bir yerden bir sesler geliyor ama.
Abi vurduğuna emin misin?
Evet.
Abi gerçek oynamıyorsun bence.
Dedim. Yok oynuyorum. Bıçak aldı ya, ben de bıçak alayım dedim.
Sis bombalarım düşmanın görüşünü kapatacak.
Tamamdır.
Sonra da biz bastıracağız.
Gene middeyiz.
Tamamdır. Kaç kişi izliyor abi yayını?
Yayını şu anda 5-6 kişi izliyor. <clears throat>
Yayına merhaba. Oo.
29 can kaldı. Sende kaç kaldı canım?
77.
Oo seni çokmuş ya. Ben ama seni bayağı vurdum ya.
Ya bu duvar arkası vurdu.
Ben seni göremiyorum ki. Atıyorsun şeyi de.
Çekilin yolumdan.
Hey. Şu an
Ben 2 saattir kafa vurmaya çalışıyorum ya.
Suyunuzu için şarjörleri doldurun, doğru iş başına.
evet fark ettim.
Şöyle bir yayında kendimi kanıtlasam da o kafadayım ben hala.
Sen zaten iyi oynuyorsun canım. Sen ne zamandır oynuyorsun oyunu?
Ben bayağıdır oynuyorum. Bir iki yıl olmuştu.
Oo.
Seviyemi gördün mü abi?
Ben yeni başladım daha şurada. 2-3 hafta oluyor. Oo kafadan. Helal.
Abi daha iyi vuruşlarım var da hepsi de şansa yani.
Anladım.
Yarıladık. Tasarrufa gerek.
Ben tam
Mesela bir kere şey yapmıştım abi. Bir tane elimde şerif var, yine jet oynuyorum.
hmm, evet.
Basmıştım o benim yaptığım şeyi. Yana kaçmıştı.
Evet. Hı hı.
Sonrasında işte şey oldu. Boşa sıkayım dedim, bir ses vereyim dedim. Adam da tam olarak o zaman kafasını çıkardı. Ben de kafadan vurdum.
Öldü.
Bir de o yana doğru kayınca çok güzel vuruş yaptım.
O güzel vuruşların var senin ya. Ben tam ateş edeceğim. Ateş edecekken sen beni vuruyorsun.
Ultim hazır.
Taraf değiştiriliyor.
Sen önce
Aa, abim de aynısını diyor. Abi operatörü alabilir miyim?
Tereddüt yok. Hazırız.
tabii tabii her şey serbest. Ben kullanamıyorum onu.
Ne?
Benim tek
Abim de ilk başladığında internet kafeye gidiyorduk.
Başla.
Şey yapıyorduk.
evet.
Birbirimizle vs atıyorduk filan. Abim diyor ki ben vurunca. Ben tuşa basmak için klavyeye bakıyorum, beni vuruyor diyor.
<laughs> Evet. Senin bilgisayarın yok mu?
Yok.
Anladım. Hangi ilde oturuyorsun?
Muğla.
Muğla. Ha, anladım. Şeyle beraber oturuyorsunuz.
Neyle?
Lapseki'yle değil mi?
Yolumdan.
Muğla küçük bir yer. Arasam bulurum onu. Ama İstanbul gibi şehirlerde arasam da bulamam.
Aynen.
İstanbul bayağı büyük şehir mesela. Ben 5-6 kere gittim.
Bu iş bitince dizlerim ağrıyor.
Bayağı büyük bir şehir.
Öyle mi? Büyük büyük tabii canım. Bayağı büyük.
O yüzden çok fazla hırsızlık falan da oluyor.
Sıra bizde.
Olabilir.
O yüzden sevdiğim bir şehir değil İstanbul.
Sen kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Ben de orada gidiyorum.
Dersler nasıl? İyi mi?
Derslerim iyi. En son İngilizcesinin sınavından işte
Abi
Tekmili birden.
95 aldım.
vurdum. Öyle mi? Çok güzel.
Orada.
Derslerin iyi o zaman.
İyi abi.
Kötüleri vuruyoruz.
İyi, ne güzel.
Bugün de sınav yapıldı.
Öyle mi?
Hı.
O nasıl geçti? İyi miydi?
Bilmiyorum ki hala açıklamadılar.
Ha, o zaman haftaya herhalde.
Öğretmen unuttu diye düşünüyorum ama haftaya da açıklayabilir, evet.
Bugün Spike'ı unutan yarın silahını unutur.
Anladım. Sen şimdi dördüncü sınıfa gidiyorsan ortaokula mı geçeceksin seneye? Öyle mi oluyor?
Evet.
Öyle mi oluyor?
İzle ve
Şey değişti ya sistem biraz.
Hı. Sizde başka bir şey daha mı vardı?
Bizde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye gidiyordu. Ama 5 seneydi mesela. İlkokul.
Bizde de öyle abi.
İlkokul. Sizde 4 sene galiba. İyi kaçıyorsun vallahi mermiler. Bak çok hızlısın ha. Kalacağım şimdi seni. Ya, hadi be. O kadar vurdum ama.
Teşekkürler abi. Oynadığın için teşekkürler abi.
Ben sana teşekkür ederim. YouTube'dan da YouTube kanalını biliyor musun?
Bir dakika, bir dakika.
Ben sana söyleyeyim. Sen oradan kendine bak.
Bir dakika şifresini açayım.
At, tamam.
Allah abi yayını kapatma, dur bakayım sen.
Yok yok, yayın açık bak.
Adın ne?
YouTube'da mısın?
Evet şu an YouTube'dayım.
Tamam. Kaptan Hane yaz.
Kaptan aynen.
Evet. Şu anki ismimi zaten görüyorsundur. Aynısı. Oyundaki isimle. Ha, orada son canlı yayında olacak. Tamam mı? Videoların içinde değil de canlı yayında. Ha, oyunun o videonun son 10 dakikası bize ait. Tamam. Ben onu ayrıca istersen paylaşırım.
Bir dakika. Beklesene abi 2 dakika.
Tamam, bekliyorum.
Neden çıkmadı?
Kaptan Hane yazacağım.
Ha, ben kaptan yazmış.
Ha, hepsini bitişik yaz ama, tamam mı? Ayrı yazma. Kaptan Hane.
Şu anki oyuncu adım yani.
Kaptanhane kaç abonem var?
1250 galiba. Kırmızı KM yazıyor. Görmüşsündür. Çıktı mı?
Evet gördüm.
Heh. Oraya gir şimdi.
Hı hı.
İstersen abone de olabilirsin. Olmasan da sıkıntı yok ama yok kanalı kaybetmemen için dedim.
Abone olayım.
Hani sonra bulmam belki zor olur. Abone olmasan da olur. Canın sağ olsun.
Şimdi tümünü de açtım abi.
Sıkıntı yok. Şey tamam. Teşekkür ettim. Oradaki canlı bölümü var ya, canlı. Heh. O canlı da olacak bizim şu anki oynadığımız video. Tamam.
Hı hı.
O son video var. Şu anda canlı yayındayız zaten. O videonun son 10 dakikası bize ait. Tamam. Heh.
Yarın acaba girebilir miyim? Yarın oynar mısınız?
Yarın gene ben akşam açacağım ama gündüz işte oluyorum. Akşam
Yarın bir şansımı denerim.
tamam.
Yarın bir şansımı denerim.
Gene oynarız biz beraber istersen. Tek tek de oynarız.
Tamamdır. Hadi bay bay.
Takımla da oynarız. Hani gelir gelir tabii gelir.
Çocuklar da gelir mi?
Şu anda biz özel maç yaptık seninle.
Evet tamamdır.
O videonun şu anki canlı yayın videosu var ya, canlı kısmında olacak. Heh. Onun son 10 dakikası bize ait.
Hı hı, şu an canlı.
Onu bildin değil mi?
Dur abi mesaj atayım mı?
Olur, sıkıntı yok. Son 10 dakikası tamam. Hani şu anki videonun son 10 dakikası.
Son 10 dakika. Tamam.
Şu anda mesela kaç saattir biz yayındayız? Hemen hemen 2 saati geçti galiba da. Hani
Tamamdır, en başa sardım. Bridge falan oynuyorsun.
aynen hep onu oynuyorum <laughs> zaten. Pek öğrenmediğim için diğerleri. Oradan yani videoya bakabilirsin, tamam.
Tamamdır. Bayağı fazla abonem var abi.
Tavuk döner. Ya
Diğer videolarına da bakayım mı?
olur, müsait olunca bakarsın ister telefondan ister bilgisayardan.
Yok ben müsaitim şu an.
Tamam.
Bakarım ben videolarına.
Ha, ne zaman istersen bakabilirsin. Tamam.
Abone oldum, bildirimleri de açtım.
Tamam. Vallahi Ejder, görüşürüz.
Bay bay.
Kendine iyi bak. Tavuk döner merhaba yazmışsın. Teşekkür ettim. Sağ olasın. İyi akşamlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yok sana demedim wolsrin.
Tamam.
Teşekkür ederim yayına geldiğin için. Yayını seninle yapmak güzeldi. Kapanış da güzel oldu. Dediğim gibi oradan videolara da bakabilirsin. Oldu mu? Kendi videona, şu anki oynadığımız videoya bakabilirsin.
Tamamdır.
Ben onu istersen ayrıca bir paylaşırım. Hani seninle beraber oynadığımıza dair. Zaten kanalda da görürsün onu. Bir iki güne paylaşırım.
Olur abi, olur abi.
Ayrıca. Ayrıca paylaşacağım, tamam.
Tamam abi.
Takipçimle hani oyun oynadım teke tek vs falan diye.
Bay bay abi, iyi akşamlar.
Tamam, hadi görüşürüz. Hadi iyi akşamlar bakalım.
İyi akşamlar.
Tamam.
Arkadaşlar yayına geldiğiniz için teşekkür ederim. Bir arkadaşımız çok istedi teke tek oynamayı. Ben de zaten acemiyim. O bayağıdır oynuyormuş. Arkadaşımız dedim ya, tabii benden ufak ama olsun sonuçta. O da bir kardeşimiz. Beraber oynayalım dedi. O yüzden birazcık geciktik. Böyle hani kapatacaktım normalde ama çok istediği için kıramadım. Hani söyleyeyim bu arada kanalın bir maddiyat ilgisi yok hani. Tekrardan söyleyeyim. Parayla falan alakası yok. Yayına yeni gelen arkadaşlar için söylüyorum. Kral Kayra, hoş geldin sen de. Arkadaşlar beni ekleyebilirsiniz. İsmim Kaptanhane, etikette 0606. Yalnız bugünlük yayının sonuna geldik. Hafta içi akşam saat 8 gibi açıyorum. Bilginiz olsun. 2 saat kadar falan oynuyoruz. Pazar günü de gün içinde zaten oynuyoruz. Beni yayından görürsünüz takip ederseniz. O şekilde Kral Kayra teşekkür ederim. Geldiğin için. Tavuk Döner sana da selam olsun. Arkadaşlar bugünlük yayının sonuna geldik. Teşekkür ederim ilgi ve alakanızdan dolayı, sağ olun. Şimdilik görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar. İyi geceler. Kendinize iyi bakın. Hepinize saygılar. Görüşürüz.